Marmara bölgesindeki balıkçılar sezonu buruk bitirdi. Marmara Denizi'nde 1 Eylül 2019'da başlayan av sezonuna umutla girilmişti ancak hava şartları balıkçıları hüsrana uğrattı. Balıkçılar deniz suyunun geç soğuması ve deniz salyası nedeniyle palamut, istavrit, çinekop gibi tüketicilerin rağbet ettiği balıkları avlayamadan sezonu tamamladı.
Zaten Ocak ayına kadar denizler soğumadı. Denizler soğumadığı için Karadeniz'den Marmara'ya doğru gelecek olan büyük balık göçü gerçekleşmedi.
Ocak ayının sonunda tam işlerin açılacağı dönemde virüsün çıkmasıyla balıkçılar paydos etmek zorunda kaldı.
Tam denizler soğudu, balıkçı aman para kazanacak, balık çıkacak, insanlar ucuza balık yiyecekler derken korona bütün dünyada hortladı.
Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Denizcilik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mustafa Sarı bu sezonun oldukça zor geçtiğini söyledi.
Marmara kötüydü. Marmara bu sene diyebiliriz ki tarihinin en kötü balıkçılık sezonlarından bir tanesi de geçirdi. Marmara Denizi'ndeki balıkçılarımız çok sorunlar yaşadılar.